Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, Allah nasip ederse bugün sizinle yine e, fiili müzarinin meçhulünü işleyeceğiz arkadaşlar. Önceki dersimde de söylediğim gibi iki çekim tablosu var. Mazi ve müzari. Müzari e, çekim tablosu olacak. Mazi fiilin çekim tablosunu önceki derslerimizde işlemiştik. Ee, başı ötürü olacaktı fiilin, üç harfli, yani sülasi fiil denir. Sülasi, sülasi üç demek arkadaşlar. Sülasi üç harfli fiilin e, mazi çekim tablosu ve müzari çekim tablosunu işle, işliyoruz. E, mazi fiil çekim tablosunda meçhul fiilini eğer meçhulünü yaparsak başına ötre gelecek, orta harfi esre olacak, sonu yine üstündü, üstün olarak da kalacaktı. Ama e, ne, nasıldı mesela? Ketebe yazdı, e, kütübe yazıldı anlamı veriyordu mazi fiilin çekimi. Ama müzari fiil çekim tablosunda ise yine meçhul anlamı verecek. E, mazide de meçhul fiilin, müzaride de ilk harfi mutlaka ötür olacak arkadaşlar. Mazide esreydi orta harfi, müzaride üstün olacak. Ve sonu zaten müzarinin ötreydi, ötre olarak kalacak. Kural bu arkadaşlar. Ee, yektübü yazıyordu, yüktebü yazılıyor. Meçhul fiil. Malum fiilini çektik önce. Bu meçhulü arkadaşlar. Yazılıyor, yazılır ya da iki anlam veriyordu müzari fiilimiz. Şimdiki ve geniş zamanı ifade ediyordu. Ee, başına bir ötre getirdik e, müzarinin. Orta harfi üstün oldu, son harfi de ötre olarak kaldı. Zaten normalde müzarinin orta harfi ötreydi. Biz lenler, lemler getirdik, orta harfini değiştirdi. Üstün yaptı len, e, lem cezim yapmıştı. Ama bunda son harfini değiştirmeyecek. Sadece orta e, başı ötre, ortası üstün olacak. Mazide de yine başı e, baş harfi ötreydi, orta harfi esreydi. Bunda öt, e, üstün olmuş olacak. E, fark sadece bu. Çekelim birlikte arkadaşlar. Yüktebü, yüktebani, ani takısı bak buralarda geliyor. Neden? Çünkü son harekemizi değiştirmedik. Herhangi bir kelime koyup da son harekemiz değişmedi. Değişmediği için fiil çekim tablosunun orijinali bu şekilde arkadaşlar. Nunlarımız var. Çoğulunda da tesniyesinde de. Ama başına bir harf geldiği zaman fiilin sonunu değiştirirse, üstün gibi, cezim gibi herhangi bir değişiklik yaparsa o zaman çekim tablomuzda tesniye ve e, cemilerin nunlarını düşürüyor. Şimdi burada düşürmemize gerek yok.
Yüktebü, yüktebani, yüktebüne, tüktebü, tüktebani, yüktebne, tüktebü, tüktebani, tüktebüne, tüktebine, tüktebani, tüktebne, üktebü, nüktebü, nüktebü şeklinde. Mesela e, arkadaşlar anlam olarak meçhuldü. E, yüktebü o erkek yazılır ya da yazılıyor. Yüktebani o iki erkek yazılır, yazılıyor ya da yüktebüne o erkekler yazılıyorlar. Tüktebü e, o kadın yazılır. Tüktebani o kadın yazılıyor ya da o iki kadın. Yükte, yüktebne o kadınlar yazılıyorlar. Tüktebü sen erkek, muhatabımız karşımızdaki kişiye diyoruz değil mi muhatap diye. Tüktebü sen erkek yazılıyorsun. Tüktebani siz iki erkekler yazılıyorsunuz. Tüktebüne siz erkekler yazılıyorsunuz. Tüktebine e, sen kadın yazılıyorsun. Tüktebane siz iki kadın yazılıyorsunuz. Tüktebne siz kadınlar yazılıyorsunuz. Üktebü ben yazılıyorum ya da yazılırım. Nüktebü ikimiz yazılıyoruz. Nüktebü biz yazılıyoruz. Yazıyoruz değil de yazılıyoruz. Ya da yazıyorsun, yazıyorlar değil de yazılıyorlar şeklinde meçhule çeviriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, tablomuzu çektik. E, önceki dersimde de yine söylemiştim. E, mazi ve fi, e, muzari fiil çekim tablosunu e, tamamen oturtturursak, işte anlamlarıyla beraber zihnimizde e, güzel yerleştirirsek inşallah e, ondan sonra işte bazı farklılıklar olacak. Yani bu evimizin temeli gibi düşünelim bu tabloları. Bundan sonra üzerine eklemeler yapacağız. Evet, meçhul fiillerin tamamını da e, videolarımı bu şekilde çekiyorum. YouTube kanalına ekliyorum. Arkadaşlar ben e, bir yerde Arapça dersi de veriyorum. Yüz yüze ders de veriyorum. E, İzmir'de yaşıyorum. Onu da belirteyim. E, İzmir'de yaşıyorum. E, Arapça dersi de veriyorum ama Arapçada bu şekilde ben e, Arapça dersimde dersimi işlerken e, bu şekilde değil. Bu şekilde yazarak değil de çekim tablolarımızı e, ezberden yapmaya çalışıyoruz. Siz de ezberleyeceksiniz ama böyle yazarak da değil. Burada daha çok oyalanıyorum. E, çünkü soraca, e, soracağınız bir muhatap yok karşınızda diye. Gerçi muhatabınız var. E, yorumlara yazabilirsiniz. Hocam ben şunu anlamadım. E, açıklar mısınız biraz daha e, diyebilirsiniz. Elimden geleni yaparım arkadaşlar. Ve e, ilahiyat okuyanlara özel ders de e, veriyorum. E, yani ara sıra veriyorum özel dersi e, ama düzenli veriyorum toplu gruba verdiğim dersleri. E, bu şekilde de YouTube kanalında da yine e, bütün e, insanlar e, faydalansınlar. E, Türkiye'den, e, başka ülkelerden de katılanlar var. Azerbaycan'dan işte e, Başka bir ülkeden daha var, vardı yine katılanlar oluyor ara sıra ama çoğunluğumuz elbette ki Türkiye'den. Herkese açık yani YouTube kanalım. Çalışırsanız faydalanırsınız arkadaşlar. İnşallah bizlere de sadaka-i cariye olarak döner. Elbette ki e, abone olursanız da ileriki zamanda, şimdi zaten herhangi bir e, faydası bana olmuyor arkadaşlar ama e, abone sayısı çoğaldığı zaman e, kanal tarafından, YouTube kanalı tarafından bana da e, cüzi miktarda olsa faydası e, olacaktır e, diye düşünüyorum. E, ama şu anda herhangi bir ücret, ücret talep e, zaten etmiyorum. Kanalda bana herhangi bir ücret ödemiyor. Bunu da açıklamaya açıklamasını yapayım. Ve zaten sizlerin internetiniz varsa evinizde ücretsiz bir şekilde öğreneceksiniz, dinleyeceksiniz. Ücretliler de var evet ama ben ücretli açmadım. Ücretsiz açtım Allah rızası için. Elimden geldiği kadar gayret ediyorum. Sizler de çalışır gayret ederseniz inşallah arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i anlama gayreti içerisinde olursunuz ve anlarsınız da. Kendiniz ifade edebilirsiniz. Aynı zamanda bir dil bir insan demiştim. Ee, yine söylüyorum, bir dil bir insandır. Ee, dil öğrenmek belirli bir yaştan sonra Alzheimer hastalığını da e, engellediği söylenir. Onun için e, ilim e, evinize gelmiş arkadaşlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifinde ilim Çin'de ise gidin onu oradan alın. Yani ilim öğrenmek de bir ibadettir arkadaşlar. Hele bu Kur'an-ı Kerim ilmi ise daha da önemlidir. Onun için elinize e, önünüze gelmiş teknoloji artık çok güzel. Eğer güzel yerde, iyi yerde kullanırsak gerçekten teknoloji çok e, büyük bir nimettir. En, önünüze gelmiş e, bir ilimdir. Size sadece çalışmak düşüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tane cümle kurdum meçhul fiille ilgili. Yine cümlemizi de çözelim, bitirelim bu dersimizi. Yunsarul müslimune kütübe mazinin meçhulü demiştim. Buraya da not aldım arkadaşlar parantez içerisinde. Kütübe, ya, ketebe yazdı, kütübe yazıldı. Yektübü yazıyor, yüktebi yazılıyor ya da yazılır anlamı veriyordu. Ee, Nesara yardım etti. Yunsaru yardım ediliyor. Ee, kime? Meçhul fiilimiz. Müslimune Müslümanlara yardım ediliyor. Müslimune niye Müslümine gelmedi de Müslimune geldi arkadaşlar burada. Hemen onun açıklamasını da yine yapayım.
Ee, isimlerin tesniyesini işlemiştik arkadaşlar. Cem, e, cemilerini işlemiştik. Bu cemileri, cemilerle ilgili e, U ne takısı ötür olduğu durumda gelecekti. İ ne takısı da e, üstün ve esir olduğu durumda gelecekti. Şimdi burası yunsaru meçhul fiilimiz yardım edilir, yardım ediliyor. E, meçhul fiilden sonraki gelen naibi fail, yani fail değil ama fail gibi hareke alır, ötür alır. Naibi fail denir ona da. E, ötür olması gerektiği için çoğulumuzda une takısı oldu arkadaşlar. Eğer üstün olması gerekseydi burada iğne takısı gelirdi. Ötür olduğunu une takısıyla çoğulların bildiriyoruz, gösteriyoruz arkadaşlar. Müslümanlara yardım edilir. Arkadaşlar Tekasür suresinde bu da ayet yine meçhul fiille ilgili. E, sümme sonra letüselünne e, seele sordu. Yeselü soruyor. E, tüselü yine aynı şekilde teselü tüselü müzari fiilleri e, size tü geldiği için. E, burada da cezim e, şedde geldiği için şeddeleri bunları e, işlemedik diye hatırlıyorum. E, şeddeli nun olursa veya o kelimenin başında bir de L gelirse, üstün harekeli bir L gelirse, e, kelimenin sonu da şeddeli nun olursa daha çok tekit eder. Daha çok net olarak, e, kesin olarak e, yapılacağını bildirir. E, mesela sele sordu, yesele soruyor, tüselü e, soruluyor. Letüselünne e, sorguya çekileceksiniz siz. Letüselünne. Bu tekidi e, e, tekit lamı, bu da tekit nunu arkadaşlar. Burada kesinlikle e, sorguya çekileceksiniz. Sümme sonra demek. Letüselünne kesinlikle sorguya çekileceksiniz. Yevmeyzin o gün e, kıyamette hesap gününde yani anin neaim nimetten, nimet verdiği nimetlerden sorguya çekeceğini buyuruyor Rabbimiz Tekasür suresinin sekizinci ayetinde arkadaşlar. Yani verdiği bütün nimetler elbette ki bizler için. Bütün her şeyi insanoğlu için canın e, boyun eğdirdik. E, insanı da kendimize boyun eğdirdik buyuruyor. Yani biz de Rabbimizin emirlerini yerine getireceğiz. Nehilerinden, yasaklarından kaçınacağız. Yoksa yiyin için israf etmeyin buyuruyor başka bir ayet-i kerimede. Verdiği bütün nimetler, teknoloji de bir nimettir. Yediğimiz, içtiğimiz, rızıklarımız, evlatlarımız, e, malımız, mülkümüz, Rabbimiz bize neyi lütfettiyse hepsi bir nimettir. E, bu nimetleri elbette ki e, bize verilen nimetleri kullanacağız, yiyeceğiz, içeceğiz, işte teknoloji ise kullanacağız. E, hepsi için geçerli ama Rabbimizin bizden istediği burada arkadaşlar şükrünü eda edebilmemiz.
İsraf etmememiz. İsraf etmeyelim, şükrünü de eda edebilelim inşallah, hesabımız daha kolay olacaktır. Eğer israf edersek, şükrünü de eda etmezsek verilen nimetlerin, o zaman kesinlikle nimet hakkında nimetten hesaba sorulacaksınız. Yani boş yere mi harcadın onu? Yani vaktini mi boş yere harcadın? Ee, ya da teknolojiyi mi e, gereksiz yerde harcadın? Ya da ne bileyim yani verilen bütün nimetlerimi e, hani bizde derler ki har vurup harman savurma. Yani israf ettin. Yani e, o şekilde olursa elbette ki hesaba çekeceğin ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor bizlere. Ama bizler elimizden geldiği kadar israf etmezsek, bizler elimizden geldiği kadar Rabbimizin verdiği nimetlere karşı şükredici olursak o zaman daha kolay olacaktır hesabımız diyorum arkadaşlar. Çünkü burada tekit lamı, tekit nunu var. Kesinlikle o gün hesaba çekileceğimizi, e, nimetlerden hesaba çekileceğimizi buyuruyor Rabbimiz ayet-i kerimede. Evet arkadaşlar, e, bu meçhul fiilimiz e, kesinlikle sorulacaksınız. Soracaksınız demiyor. Bak sorulaca, sorulacaklar. Sor, e, kesinlikle tekit lamıyla tekit nunu da yine kesinlik ifade etti. E, meçhul fiilimizi de işlemiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bir dahaki dersimde görüşmek üzere. E, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.